Afiyet olsun.
Nasılsın babacığım?
İyiyim bir tanem. İyiyim. Sen beni merak etme. Annen de merak etme, o da iyi olacak. Ben üstüme düşen neyse yapacağım. Annen iyi olsun diye. Hiç merak etme sen. Tamam.
Buna mecbur değilsin baba. Hatta hiçbir şey yapma. Galiba sen anneme iyi gelmiyorsun. Belki o yıllarca hiç çalışmadı ama sen çok başarılı oldun ya, senin altında ezildi. Ya da sen öyle iyi, öyle doğru bir adamsın ki sana ulaşamadıkça saçmaladı. Onun tam analizini terapistler daha iyi bilir. Şimdi annemin kendini bulma zamanı. Tabii bunun meditasyonlarla, glutensiz yiyeceklerle olmayacağını anlaması biraz zaman alacak.
Vay be. Sen hangi ara bu kadar büyüdün kızım? Ha?
İşte siz birbirinizi yerken ben büyüdüm. Ama ikiniz de hala bana çocukmuşum gibi davranıyorsunuz. Hiç bakma bana öyle baba. Annemin Hasanlara neler yaptığını bana anlatmadın. Annem öyle çirkin şeyler nasıl yapabilir?
Sen arada kalma istedim kızım.
Of baba. Her şey neden bu kadar karma karışık olmak zorunda? Yetişkin olunca geçer mi? Daha mı fena yoksa?
<laughs> Evet.
Ben sefil öğrenciliğime geri dönüyorum o zaman. Quizim var, çalışmam lazım. Biz nerede kalacağız? Okuldan sonra nereye geleceğim ben?
Bir ev tuttum da biraz hazırlanması lazım. Birkaç günümüz var daha. Babaannenle kalırız bu akşam. Olmaz mı?
Baba, ben babaannemlerde kalmak istemiyorum. Yalnız kalamaz mıyız? Şimdi bir sürü soru soracak, yorum yapacak.
Tamam. Öyle olsun, tamam. Otelde kalırız. Olur mu?
Otelden önce şu bahsettiğin eve gidelim. Ben orayı çok merak ettim. Hem havamız değişir.
Tamam. Öyle olsun. Anlaştık.
Kadir Aydın, bekar bir adamsın ama çok kıskanç bir kızın var. Haberin olsun.
Annem bu mutfaktan nefret eder. Kızdın mı bana? Ben o an düşünemedim.
Neden kızayım bir tanem? Düşman mıyız annenle? Tabii ki bahsedeceksin ondan.
Bence çok kızgınsın anneme. Düşman olmak istesen de haklısın. Senin yerinde ben olsam görüşmek bile istemezdim. Ki öyle de yapıyorum zaten. Benim yüzümden anneme katlanmak zorunda değilsin.
Kızım, kimden bahsediyoruz burada farkında mısın? Hı? Annenden. Anne. Ailemizin bir parçası. Tamam. Duyduğun şeyler seni biraz sarstı ama lütfen bunun kalıcı bir öfkeye dönüşmesine izin verme. Yaralarımızı saracağız, yolumuza devam edeceğiz. Aile olarak. Boşanıyoruz diye birbirimizi hayatımızdan ebediyen çıkaracak halimiz yok. Öyle değil mi? Ama haklısın. Hiç hoşuna gitmezdi bu mutfak. Ha? Heh. Geldi hamburgerler, cüzdan. Evet. Böyle de bir garip oldu ha. İlk yemeğimiz evimizde. Keşke şöyle masa falan hazırlasaydık, bir anısı olurdu.
Bundan güzel anı mı olur baba? Ve şu halimize bak, çok tatlı.
Ee, odanı seçtin mi? Bir şey söylemedin.
Tabii ki en büyük olan oda benim. İlk ben seçtim, ben kaptım.
<laughs> Tamam. Nasıl istersen.
Öyle çok lüks şeylerle doldurmayalım evi. Böyle sergi salonu gibi de olmasın.
Tamam, sen nasıl istersen. Ben bir şeyler aldım ama bakarız beğenmezsen değiştiririz. Önce bir yerleşelim. Tamam.
Baba ben ayrı bir oda daha kullanabilir miyim? Fotoğraflar çekmek istiyorum. Video falan hazırlayacağım internete. İzin verir misin?
Tamam bir tanem. Bütün odalar senin.
Doymadın mı kızım?
Hayır. Hepsi çok tatlı.
Bir tanem ne oluyor? İyi misin? Artemis iyi misin bir tanem? Ne oluyor kızım, iyi misin?
Yok bir şeyim baba.
Olur mu canım? Nasıl yok bir şey? Baksana gözlerin kan çanağı gibi olmuş.
Büyütme baba. Üşütmüşümdür. İyiyim şimdi, rahatladım. Bir sıkıntı yok.
Bana bak. Doktora gidelim mi?
Tamam dedim baba, yok bir şeyim. Çok yoruldum ben. Otele gidip yatalım.
İyi. Tamam. Ama bak kötü hissedersen kendini gideceğiz doktora, tamam mı?
Anlaştık.